Şimdi arkadaşlar kaplumbağalara yem vereceğiz. Bundan.
Kaplumbağaların ismi ne Kutsi? Bak seni gördüler, sana doğru geliyorlar.
Bir büyük olanın adı Kerata, küçük olanın adı da Kaplus.
Bu büyük olan değil mi?
Hı hı.
Bu?
Kaplus.
Bu kerata.
Hı hı.
Bak sen yem vereceğini anladı, hemen sana geliyor. Dur bak yiyecek. Dur, dur yiyecek. Bak aa, nasıl yiyor.
Hadi, hadi Kerata.
Çok güzel isim takmışsın ama sen bunlara.
Teşekkürler.
Bak birinci yemini yedi. Tekrar ağzından çıkarttı. Tırnaklarını görüyor musun kocamanlar?
Evet.
Bu oyuncakları sen mi attın oraya? Niye onlar ters dönmüşler?
Bunlar ters çevirdiler.
Kaplumbağalar mı onları ters çevirdi?
Evet, üstüne binip.
Bunlar kurbağa mı? Baksana ikisi de ayaklarını havaya kaldırmışlar.
Evet. Hı hı.
Buna neden yemek vermiyorsun? Bu niye böyle durmuş?
Bilmiyorum.
Ona da yemek ver.
Vereceğim.
Gözleri de kapalı. Uyuyor mu acaba?
Bilmiyorum ki.
Bence uyuyordur.
Uyuyorsa nasıl yemek vereceğiz?
İndir bakalım onu suya. Ha, uyandı. Gölge yapma bir. Hmm, bak gözlerini açtı. Uyku sersemi.
Hı hı.
Bir tane yemek ver bakalım ona. Yiyecek mi? Hı. Gölge yapma. Kerata yemeği yedi bak.
Bir tanesini bıraktı.
Kapluş da yiyecek. Aa, kapluşun yemeğini yiyor. Kapluşu itti. İtti kapluşu, kerata kapluşun yemeklerini yedi. Aa, kapluş, kapluş da yedi.
Kaplus. Evet kaplus ye. Heh. Şurada geri bırak.
Bu kerata kapluşun yemeklerini yiye yiye kocaman olmuş. Bak devasa olmuş. Ağaçları var burada. Hı.
İkisini de.
Burada güneşleniyorlar mı bunlar?
Evet, ayağa kalkıp.
Ayağa kalkıp bir de. Ağaca falan da tırmanıyorlar mı?
Evet. Tırmalıyorlar bu tarafa bile.
Tırmalıyorlar mı, tırmanıyorlar mı?
Tırmanıyorlar.
Hmm. Tarzancılık oynuyorlar.
Evet.
Hadi keratayla kapluş kameraya poz verin. Ha bak geliyor.
<laughs> Bu, bunları anladı seni.
Bak kafasına bak nasıl büyük.
Sonra yapalım mı?
Gölgesini çek, gölgeni çek.
Sonra yapalım mı? Hı?
Ne?
Sonra da ben konuşacağım.
Konuş tabi. Bak kapluş gidiyor.
<laughs> Evet, elim el, elime alınca e, itiyor beni.
Bak kerata yeni yemekleri yiyor.
Ayaklarıyla. Hı hı.
Kapluşun yemeklerinin hepsini kerata yedi.
Bir tanesini kablus yedi. Bir tanesini de orada bıraktı ama farkında değil.
Bu yemden mi verdin Kutsi?
Evet, ağzı açık kalmış, kapatayım.
Kapat kapat, kurumasın.
Oh, kurursa e, bunlar da kururlar galiba değil mi?
Yemesi zor olur. Sen bayat ekmek yiyebiliyor musun?
Yok, çok çok sert.
Değil mi? Taze yiyorsun.
Evet, taş gibi.
Taze yiyebiliyorsun.
Evet, yumuşak.
Kaplumbağaların dişlerinin olmadığını biliyor muydun sen?
Şaka.
Gerçek. Bunların dişleri yok.
O zaman, o zaman, o
Suda ıslatıyorlar yemekleri. Öyle yiyorlar.
kablos boğazını aldı, sonra da hiç yemeğini bırakmadı.
Gel böyle gel.
Sonra da kab, e, e, kerata e, ağzını yemeğini aldı bıraktı. Ağzını yemeğini aldı bıraktı.
Neden öyle yaptı?
Bilmiyorum.
Yiyemedi mi? Yiyemedi. Suda ıslattı ıslattı öyle yedi değil mi?
Bilmiyorum ki. O zaman kablos, kablos hemen ağzına attı.
Ben söylüyorum işte böyle yaptı.
Sonra da bir daha çıkarmadı. O aklımda değil işte.
Baksana kafası kocaman.
<laughs> Evet, yakından gösterilince daha çok kocaman gözüküyor.
Bak kapluşun yanına gitti.
Ve arkadaşlar bunlar gerçek oyuncak sanmayın. İkisi de.
Canım oyuncak olsa yemeği nasıl yesin?
Bazıları oyuncak sanıyor.
Bak kerata kapluşu çağırdı, gidiyoruz dedi. Kameraya bakıyor. Ayaklarını nasıl yaptı bak bak. Pa- tırnaklarına bak. Kerata nasıl yaptı ayaklarını. Kap kafanı çek, gölge yapma. Heh. Bunlar yemeklerini yediklerine göre videoyu kapatabiliriz Kutsi. Gel. Gel gel.
Arkadaşlar ben, benim kanalıma abone ol, olmayı unutmayın. Bay bay.
Senin kanalının ismi ne?
Şaşkın mıyım neyim?
Kameraya bak.